Raji'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın son kayıttan devam etmek istediğimde Raji böyle yere yatıp dinleniyor falan işte.
A shrine to Kali.
Your sister's shrines are fed by violence.
Nedir abi bu?
Raji can make use of that if she is careful.
Ha, silahımızı geliştirmiş olabiliriz bak. Tamam.
Om Shri Mahakalikayai Namaha.
Lan o neydi?
See, she begins to learn the Trishul's power.
Oo. Çok çok iyi. Ben şimdi bunların hepsini rahatlıkla alabilirim diye düşünüyorum. Ama o Q'yu muhtemelen sürekli kullanamıyorum. Bilmiyorum. Deneyelim. Yok abi, her zaman kullanamıyorum. Sanırım bir enerjim var, onun dolması lazım. Emin değilim. Oğlum şeyleri unuttum. Bir saniye. Etkileşimleri unuttum. Nasıl yapıyorduk? Neyse, her türlü öldürüyoruz ya. Canım biraz gitti ama. Şeyleri, iblisleri öldürünce geliyor. Güzel. Yine geliyor bunlar. Deneyelim abi. Q basamıyorum bu sefer yine. Ha, şöyle biraz alışmaya başladım gibi. Yalnız sağlığımız bayağı bir gidiyor. Oo, ha patladı o. Lan yanlış yere attım. Lan Q'yu kullanmasaydım diyecektim de neyse, oyun zorla kullandırdı. O yüzden yapacak bir şey yok. Nedir abi? Burada bir şey var mı? Ha, tekrar alabiliyorum. Ben gidiyorum. Oh, nasıl geldi? Çok sinirlenmiş. Kaçıyorum. Kaçamıyorum. Oğlum Q mu basacağım? Al basayım. Neyse, giderken en son şey yaparız. Yenileriz. İblisin tipe bak. Çok ürkütücü abi. Özellikle bu büyük olanlar. Şöyle duvardan şekil hareketler falan yapıyorduk. Dur bakayım. Ha bak, böyle şeyler yapabiliyoruz. Gel abi. Hadi.
Ha bu en büyüğü. Ha bu boss gibi bir şey. Çok güçlü bu. Dur bakayım. Gel buraya. Oğlum bu çok güçlü. Lan canım gidecek. Ölüyorum. Ne yapacağım? Oğlum ben bunu yenemeyebilirim. Ha öldürdüm. Çok basit oldu. Bilmiyorum, neyse şu gücümüzü yenileyelim yine. Bu lazım olur. Yalnız sağlığımız çok kötü şu anda. Bilmiyorum.
You must admit, she shows promise.
She will need battle skills. That is so true, and they will be sorely tested. But that is not what I meant when I asked if she was strong. Look here, Durga. They have captured your own story. Ah, Mahishasura, the shapeshifter, the buffalo demon. Evil incarnate. Yet, without him, you would not have come to be. This is the moment when he was granted the boon by Brahma. No man could kill him. Ah, Mahishasura, the shapeshifter, the buffalo demon.
Ha tamam, aynı şeyleri söylüyor.
Evil incarnate. Yet, without him, you would not have come to be. This is the moment when he was granted the boon by Brahma.
Yaklaşmayın, vururum. Vishnu sus artık.
No man could kill him.
Bu adamın hala bize bir güven sorunu var. Konuşacak mı yine?
And here Mahishasura seized the heavens, unkillable, defeating and driving out all the Devas and even Indra himself.
Kim bu Mahishasura? İblislerin lideri falan mı acaba bilmiyorum.
Your birth, Durga. The Devas knew it was their only chance To create a being capable of destroying their foe. All their power focused into one body, gifted with all their weapons. I wonder what your first thoughts were.
Abi bakın şu animasyona bayıldım. Bakın şimdi uçurumun kenarına geliyorum. Tam düşüyorum. Atladım ama <gasps> eyvah.
You forced him back. I remember it well. You on a lion's back, leading the battle line. The Devas flocking behind you, inspired with new courage. Mahishasura at bay, forced to take his true form. The monstrous buffalo stamping and blowing, crushing warriors with his hooves and throwing them into the air with his great horns.
Bu Vishnu Durga'yı mı anlatıyor? Anlat.
Killing blow struck with the Trishul in your hand. There was no fear on your face, although Mahishasura had shaken the heavens themselves. The battle light in your eyes, determination on your brow. I knew then what the Devas had made, and I knew then what change you would bring to our world. From evil comes great good. Such is the balance of the world.
Tamam, yanlış anlamadıysam bu Buffalo başlı iblis. Kendisi Mahishasura yanılmıyorsam. İşte Durga da bunu yenmiş falan. Ne yapacağım abi? Eyvah eyvah. Oğlum dur, tutorial'ı görmeden. Tamam, güzel.
What has happened here?
Ya bu
She can feel the foulness of this place.
You are surprised? Mahabalasura's demons have warped one of the holy trees of Bhumi Devi. This is why Shiva imprisoned him, to stop such corruption.
What is corruption? All things change.
Hadi bakalım, şimdi oyun kaydetti muhtemelen. Bayağı bir şey çıkacak abi karşımıza. Tamam, şimdi bunlarla başladık. Lan vur artık. Aa, vuramıyor. Lan öleceğiz, ne yap? Niye vuramadı abi? Öldüm ben. İlk defa öldük bu arada. Hadi bakalım. He tamam, canımız full. Tamam, iyi oldu ya öldüğümüz. He lan, yoksa ben o... Ya öleceğiz abi. Ben buna vuramıyor muyum? Ha bu sınırlar içinde vuramıyorum sanırım. Bilmiyorum. Lan sınırı geçemiyorum. Abi inanmıyorum. Ha şurada mı duracağım? Yok abi. Dur Q basacağım. Bilmiyorum abi, yine öleceğiz. E vurabiliyorsun. Ama cidden öleceğim. Abicim bilgi de vermiyor ki. Normalde ben bu iblisi 100 kere öldürmüştüm şimdi. Ya ne yapıyor bu? Nasıl atıyor? Abi inanmıyorum. Öl abicim öl.
Şimdi ya Vishnu girerken ben ne dedi buraya ya? O ne dedi bilmiyorum. Muhtemelen şurada savaşacağım. Ya iyi de abi neden bunu yapıyorsun? Ya şuna bak nasıl yolluyor. Sanki böyle şey gibi. Isı güdümlü füzeler olur ya onun gibi. Lan ha kaçacağım mı yoksa? Yok kaçamıyorum. Beni çıkartmıyor bu alandan dışarı. Bak bir şeyler yaptım gibi. Çıkardık hadi Raji. Yok abi burada çok öleceğiz biz. Yani öldük zaten yeterince de. Ben ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Ya hadi ha şunun üstüne mi çıkacağım? Lan öleceksin. Abi inanmıyorum. Çok güçlü bu. Oğlum kimsenin bu kadar isabet yeteneği yoktu ki hiçbir iblisin. Ha şu şeylerin üzerine çıkacağım dur. Çık şuna çık. Ha lan çık çıkıyordun. Oğlum çıkıyordu bu bunların üzerine. Ya ben buna vuramıyor muyum? Ya vurabiliyorum canı gidiyor işte ben ne bileyim vuramıyorum diye. Ama çok güçlü iblis bu arada onu söyleyeyim yani öncekiler gibi değil. Tamam ben ne bileyim vuramıyorum sandım. Ama çok aşırı derecede isabet yeteneği var. Gel gel gel. Hadi abi hadi hadi Raji hadi Raji. Kaç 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 kaç. Bunu zor öldüreceğiz ya. Neyse şu bölümü bir geçelim de bak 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 nasıl atıyor. Dikkat abi. Dikkat. Çok az canı kaldı. Tamam bitirdim bu işi. Oh be. Oğlum ben ne bileyim o alandayken canına bir şey olmuyor sandım. Neyse canımız fullendi. Gel bakayım. Şimdi. Ha oğlum ben ne yapacağım? Bak bak. Bir şeyler oluyor. Dur dur ha tamam sen gel. Dur oğlum be dur oğlum be. Ha üstü hallettik. Şimdi.
Ne yapacağım abi? Lan sürekli oraya kayıyor. Heh. Tamam. Bak ön tarafta da kadın heykelleri şekilleniyor. Ha şöyle olacak sanırım. Tamam.
The tree showed Raji a vision of Golu, of dark clouds and a gathering storm, threatening destruction on the world. And behind it all, a being of great power and malice.
Is open to the fortress of Jaidhar. She is indeed strong, Durga.
She is. I hope she is strong enough to bear what she finds inside.
He bak şimdi değişik bir dünyaya geldik sanırım. Ortam bayağı güzel. Ama fazla uzun sürmez gibi bu güzel ortam. Şimdi ne dedi abi? Cahit Had mı dedi? Ne dedi ya? Abi bilmiyorum. Yani o kadar çok isim var ki yani özel isim. İşte o bir tane dünya var. O az önce söylediği isim. Oraya gideceğiz sanırım. Goluyla ilgili bir kehanet aldık. Ha atlayacağım mı direkt? Ha tamam güzel. Pek hayra alamet değil bu kolaylık ama sanki bir şeyler bekliyor gibi bize. Ha şimdi geçtik tamam. Diğer dünyaya şimdi geçtik sanırım bilmiyorum.
The fortress will be a challenge for her, but she is growing into her power. I think Mahabalasura and his demons will soon regret the capture of her brother.
Tamam Mahabalasura bu ismi unutmayalım. Bu işte iblislerin çetenin başı yani iblis çetesinin başı. Liderleri yani. Mahabalasura. Tamam Durga dedi ki çok zorlayacak dedi bu dünya onu. Zorlasın abi.
Beware of two Narrower focus, Durga. If Mahabalasura triumphs here, then what difference will it make in the long view? You must accept that some things are beyond the ability of mortals to affect.
Bak ilk videoda ya ilk bölümde oyunu şeye benzetmiştim, The Journey'e. Bakın The Journey'deki bu bayrak mıdır nedir? O kumaş parçasından burada da var. Hatta birebir aynısı diyebilirim. Şimdi yol o tarafta muhtemelen de şuraya bir gideyim dedim. Yok bir şey, tamam. Bu kim abi?
Wake! Wake! Do you sleep?
Pek uyuyor gibi durmuyor. Tamam, dayıyı öldürmüşler. Hadi abi. Ha şuradan. Bak bayağı ölü var. Bir tane daha ölü var hatta. Yani bir tane. Yok o bayağı var bayağı. Doğru bak duvara falan asmışlar. Şuradan gidiş var mı? Yok tamam aşağı. <gasps> Eyvah. Aşağı ineceğim tamam. Bu köyü de istila etmişler sanırım. Mahabalasura mıydı neydi? Bak hep unutuyorum ismini. Abi hepsi ölmüş. Şu ateşte bir şey yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Şu balkondan mı gireceğim acaba diyeceğim. Yok. Şu tarafa bir gidelim. Tamam buradan.
Ma Durga? What is this?
Tabii şimdi özel güçler geldikçe şey de zorlaşıyor. Yani iblisler falan da gücünü arttırıyor. Şimdi ne diyor? Lütuf küreleri kullanılarak silahların yetenekleri açılabilir. Tamam. Nedir abi? Nasıl açacağım? Şimdi bunlar ne aldım? Ha. Ha, bu silah normal. <gasps> Ne yaptım lan? Ha. Oğlum. Ha, aldım gibi valla. Ha. Tamam. Sanırım bunda kullandım. Tamam. Valla denerken kullanmış oldum. Neyse. Oyunun bir sonraki kaydedişinde muhtemelen videoyu kapatırım. Abi bunların hepsini tek tek.
Shailaputri, how I remember that day when you stepped into the fire, and then your rebirth as Parvati, daughter of the mountain. All nature is yours, and all our powers rest within you. Brahmacharini, before you were wed to Shiva, you went to live in the mountains, to fast and to pray, and we could not help but fall for your devotion.
Ha, bunlar şey resimlerde o sırayla bak şimdi. Sanırım bak hayatının kronolojik sıralaması olabilir. Bu kim ya bilmiyorum. Dur bakayım. Söyler sanırım birazdan. Şunu mu dinleyelim?
Golden Chandraghanta, great warrior against demonkind, your third eye always watchful.
Bilmiyorum, dinlemeli miyim? Ha tamam, dinlemiyorum o zaman. Sanırım oo, burası dolu. Hiçbirini dinleyemem abi. Çok uzun sürer. Hiç gerek yok. Vishnu susmaz abi, ben bunu. <gasps> Eyvah. Oğlum çok zor. Ya bu kadar güçlü değillerdi.
Tamam tamam. Sorun yok. Zor değil abi. Şimdi muhtemelen bu iblislerden sonra oyun kaydeder. Ben de videoyu kapatırım. Gel abi.